Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi hiperbole üzerindeki bir noktadan çizilen teğetin e, denklemini bulacağız. Bu e, elipsteki ile benzer mantıkla çalışıyor. Yani şöyle, mesela e, hiperbolün denklemine yine her zamanki gibi x kare bölü d kare eksi y kare bölü e kare eşittir bir dersek, diyelim ki üzerindeki bir x sıfır y sıfır noktası olsun, Q x sıfır y sıfır noktası olsun. Bu noktadan çizilen teğetin denklemini bulmaya çalışacağız. Ne yapacağız ilk önce? Her iki tarafın türevini alacağız. Türevini alırsam denklem nasıl olur? iki x bölü d kare eksi iki y y üstü bölü e kare eşittir sıfır. Diğer tarafa atarsam ve ikileri sadeleştirirsem x bölü d kare eşittir y çarpı y üstü bölü e kare. Burada y üstünü yalnız bırakmak istiyorum. Y üstünü yalnız bırakırsam y üstü eşittir x çarpı e kare bölü y çarpı d kare olarak bulunurum. Şimdi e, bu y üssü demek aslında o teğetin eğimi demek. Yani x sıfır y sıfır noktasını bu denklemde yerine koyarsam ben bu teğetin eğimini bulmuş olurum. Yani e, eğimim ne olur? x sıfır çarpı e kare bölü y sıfır çarpı d kare olarak bulmuş olurum. Şimdi bir noktası ve eğimi bulunan bilinen teğetin e, denklemini nasıl buluyordum? Noktasını biliyorum. Eğimini biliyorum. E, y eksi y sıfır bölü x eksi x sıfır eşittir x sıfır çarpı e kare bölü y sıfır çarpı d kare diyorum. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapacağım. İçler dışlar çarpımı yaparsam şöyle bir e, denklem elde ederim. Y e, çarpı y sıfır çarpı d kare e, eksi y sıfırın karesi çarpı d kare eşittir x çarpı x sıfır çarpı e kare eksi x sıfırın karesi çarpı e kare olmuş olur. Ben bu denklemde bütün iki tarafı da e kare d kareye bölersem benim elde edeceğim denklem x sıfır bölü D kare eksi e, y sıfırın karesi bölü e, e kare, şey bu karesi olacak, e, eşittir x çarpı x sıfır bölü d eksi y çarpı y sıfır bölü d kare e kare olacak. Bu zaten denklemden ne gelir? Şuradaki denklemden, hiperbolün denkleminden bir gelir. O zaman ben bu teğetin denklemini bulmuş oldum. X çarpı x sıfır bölü d kare eksi y çarpı y sıfır bölü e kare eşittir bir şeklinde olmuş olur. Şimdi de hiperbolün parametrik denklemi diyelim. Hiperbolün parametrik denklemi. Bir tane koordinat düzleminde hiperbol çizmek istiyorum. Şurası x ekseni olsun. Burası y ekseni olsun. Burada bir asal çember olsun. Hiperbolün üzerinde rastgele bir Q X, Y noktası alacağım. Ve bu X, Y noktasından X eksenine bir dikme indireceğim. Burası da R noktası olacak. R noktası nedir? X'e sıfır noktası olur haliyle. Ve bu R noktasından da şu çembere bir teğet göndereceğim. Çembere teğet gönderdiğim zaman buraya da T dersem burası zaten orijin O. Ee, bu O T ile şurada bir dik oluşturuyorum. Birleştiriyorum yani. Şu uzunluk nedir zaten hiperbolün denkleminden? E, x kare bölü d kare eksi y kare bölü e kare eşittir bir. E, asal eksenin uzunluğu neydi? D'ydi. Şimdi diyelim ki şurası alfa olsun. Burası doksan. Burası beta. Yani şuradaki açı beta. Tam çizemedim. Şurası o zaman ne olur? Burası da alfa olmuş olur. Şimdi ee, şu O R uzunluğu neydi? X kadar değil mi? O zaman kosinüs alfaya ne derim ben?
Kosinüs alfa eşittir d bölü x diyebilirim. O zaman x ne olur? D bölü kos alfa olur. Daha sonra şu hiperbolün denkleminde yerine bırakırsam ee, ne olmuş olur? D kare bölü kosinüs kare alfa bölü d kare eksi y kare bölü e kare eşittir bir şeklinde olmuş olur. Burada zaten d kareler ne olmuş olur? Birbirini sadeleştirir. bir bölü kos kare kalır orada. Daha sonra şu biri bu tarafa, y kareyi de bu tarafa gönderirsem ve denklemi düzenlersem bir eksi kosinüs kare alfa bölü kosinüs kare alfa eşittir e, y kare bölü e kare bulmuş olurum. bir eksi kos kare nedir? E, sin kare alfa bölü kosinüs kare alfa eşittir y kare bölü e kare. O zaman y bölü e nedir? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa, o da eşittir tanjant alfa olarak bulurum. O zaman ben x ve y'yi aynı parametre cinsinden yazabilirim. Y'yi ne buldum? Ee, e çarpı tanjant alfa. X'i de ne buldum? Ee, d bölü kosinüs alfa şeklinde. İşte bu hiperbolün parametrik denklemi olmuş oluyor.